Acaba burada kime atıfta bulunuyor? Klibin kapak resmindeki görüntüye yakın neredeyse hiçbir görüntü geçmedi klibin içerisinden. Ve bu şarkı için bir klip çekildiğine bile inanmıyorum. Buradan farklı bir yere geçiş yapıyor. Ezhel'in bir suçlama aldığını hatırlatmak istiyorum. Daha öncelerde Ezhel kardeşimiz bir suçlama aldı. Geçen arka planda geçen markalara, özellikle markalara, bastırarak söylüyorum, markalara çok dikkat edin. Hani derler ya şeytan ayrıntıda gizlidir diye. Cümleler güzel, ben beğeniyorum. Bakın değerli olan şeyler korunur. Çok doğru gelmiyor. Sevdiğin insana böyle şeyler yapamazsın. Kullanıyordur ama insanı insanlıktan çıkaran şey. Gucci giymeyen adam değildir ya. O kadar söylüyorum yani. Gucci giyeceksiniz. Yeter ya. Her 15 saniyede bir bunlar bizim gözümüzün önüne geliyor. Bir sonraki hayatımda gel. Tabii olur canım, geliriz. Kesinlikle hiçbir oyuncu ve sanatçılarla ilgili alıp veremediğim hiçbir şey söz konusu bile değildir. Benim alıp veremediğim onların müziklerindeki sözleri ve kliplerindeki saçma olaylar. Kliptir kardeşim, müziktir kardeşim, olur böyle şeyler diyen arkadaşlara hemen cevabını vereyim. Müzik bir evrensel anlatma dilidir. Bir müziğin içerisine ortalama 3 dakika içerisinde anlatmak istediğin her şeyi sığdırmak zorundasındır. Bu nedenle şarkının klibinde ve sözlerinde sadece en iyi sözlere ve en iyi görüntülere yer verilir. Yani vereceğin mesajı dakikalar içerisinde izleyicinin veya dinleyicinin beynine yerleştirmelisin. Sanırım cevabını aldın ya da sen cevabını aldın. Cevabını aldığına göre hadi şarkı sözlerini yorumlayalım. Murda Ezhel. Bir sonraki hayatımda gel. Tabii olur canım, geliriz. Çok iyi bir masa mı hazırlarsın artık, yemek mi yaparsın? Öyle geliriz. Bekle. Çünkü klipte müzikle alakalı hiçbir şey yok. Bir kere bile ağızlarını neredeyse oynatmıyorlar. Yani şarkı sözlerini söylemiyorlar. Bakalım şarkı sözleri ve klip bize aslında ne demek istiyor? İkisini birlikte inceleyelim. Şimdi klibi başlatıyorum. Bir yandan siz de yeni bir sekme açıp oradan izlemeye devam edin. Bir yandan da hemen şu sol üst tarafta tam belli olmasa da size göstermeye çalışacağım. Klip Ezhel'in gitar çalmasıyla giriyor ve bir kadın arka taraftan bir kelime söyledi. Acaba bu kelime ne anlama geliyor? Lütfen araştırıp yorumda belirtin. Ve Ezhel diyor ki güzel bellidir gelişinden. Ve peki gelen kim? Gelen tabii ki Murda ve elinde sanırım çay var. Bir koridordan yürüyor. Evet, devam edelim. Evet, Murda ve Ezhel. Farklı bir el hareketi var. Ben yapamıyorum. Onu yapıyor. Devam edelim. Görünce alır aklını başından. Güzel geliyor, tamam belli. Ve görünce de aklını başından alıyormuş. Neye yarar gitsen peşinden. Varken varken diyor. Buraya çok iyi dikkati çekmek istiyorum. Varken varken diyor. Bir güzelle bir kadınla neyi kıyaslıyor? Onu görüyoruz. Kalbinde başka bir insana getirdi. Ama varken varken elinde rakıydı, yanlış görmediysem. Rakı ya da içki, artık ne diyorsalar kendileri. Onu göstermiş. Sonra da kalbinde başka bir insan varsa. Devam edelim.
Bir sonraki hayatımda gel diyor. Bir sonraki hayatı. Acaba bir sonraki hayatı neresi? Yani acaba nasıl bir hayat düşünüyor öbür taraf? Öldükten sonra artık ne olarak gelmeye inanıyorsa veya nasıl bir hayatı inanıyorsa onu çok merak ediyorum. Devam edelim. Öyle bakıp yapma bana nispet diyor. Tabi burada klipte neredeyse hiçbir bayan yok diyebilirim. Hani bir bayan oynamıyor klipte. Ya da ben yanlış klibe mi bakıyorum onu da anlamış değilim. Ama arka plandaki görüntülere çok dikkat çekmek istiyorum. Çünkü farklı şeyler dönüyor arka tarafta. Belki sende de var istek. Tamam, gelme isteği mi bu? Ne isteği? Onu da çözemedim. Bir sonraki hayatımda gel. Tamam, gelecek, anladık. Elveda diyor. Maalesef elveda, evet. Bir sonraki hayatımda gel dedi ve buradan farklı bir yere geçiş yapıyor. Bağışla onu sahibine deyip deyip duruyor. Burada işte sahip kim, bağışlanan kim, ne bağışlanıyor, arka tarafta olan dönen olaylar ne, onu birleştirmek çok zor. Öyle bir beyin oyunu oynanıyor ki şu an ben öyle düşünüyorum. Hani hem o onu bağışlasın, o ona geçirsin, o geçsin. Ama siz bunu yapmaya devam edin. Bunu yapmaya devam edin. Bunlar rahat normal şeyler. Evet, Ezhel'in bir suçlama aldığını hatırlatmak istiyorum. Daha öncelerde Ezhel kardeşimiz bir suçlama aldı. Bunun yüzünden hapis yatma ihtimali vardı ama ilk duruşmada çıktı. Bunu duymuşsunuzdur. Bu konuya değiniyorum aslında. Onu özendirmeye fazlasıyla devam etmiş burada. Geçen arka planda geçen markalara, özellikle markalara, bastırarak söylüyorum, markalara çok dikkat edin. Bu markalar böyle şeylere destek veren markalar. Hani böyle olursanız bunları giyebilirsiniz. Böyle değilseniz bunları giyemezsiniz veya paranız varsa mı giyebilirsiniz diyorlar. Çözemedim. Su şişesi gördüm bir tane, ilginç. Neden acaba? Neyin içine koyuyorsalar? Bir sonraki hayatımda gel dedi ve arka planda geçen bazı görüntüler. Öldükten sonra gel deniz ol sahilimde, yani onun sahilinde hem deniz olacak öldükten sonra, bu kum olduktan sonra, tabii nasıl bir kum olacağı belli değil ama kendisini herhalde deniz kumu olarak görüyor. Yeter ki bir gün kum olduğumda gel diyor. Evet. Gel deniz ol sahilimde. Acaba nasıl bir kum olmayı hayal ediyor kendisi? Bu kuma da bir sahil gerekiyor mu? Onu da anlamış değilim. Bir kadının sahil olması gerekiyor mu? Devam ediyoruz. Kaybolan bikininin maviliğinde. O hem sahil olacak hem gelecek ve sevişelim bedenlerimizin haricinde. Nasıl olacak? Herhalde birbirlerine güzel şeyler söyleyecekler.
Ve arkadan Murda giriyor ve diyor ki sus, sus, sus. Konuşma, bir dinle diyor. Oni senin adın hala dilimde diyor. Vay be. Demek ki Murda'nın da bir sevdiği varmış Ezhel gibi. Bu arada arka plandaki görüntüleri kesinlikle es geçmeyin. Arka planda neyi özendirmeye çalıştıklarını veya niye ön plana çıkarmak istediklerini gözlerinizle görmenizi istiyorum ve ayrıntılara dikkat edin. Hani derler ya şeytan ayrıntıda gizlidir diye. Ya o kelimenin devamı. Cümleler güzel, ben beğeniyorum. Cidden iyi. Ama sonrasında bozuyor abi. Sevişelim Bodrum sahilinde. Ya bir kadını hala cinsel obje olarak görüyor. Ya bir kadın sevişmeden öte gidemiyor mu abi ya? Yani bir kadın, yani biraz konuyu farklı bir tarafa çekmek istiyorum. Bir kadın bir annedir, bir eştir, bir abladır. Yani bir kadın aslında bir erkeği tamamlayan en güzel şeydir. Ama bu tür kliplerde, videolarda, reklamlarda, birçok şeyde cinsel obje olarak gösteriyorlar ve beni çığırımdan çıkartıyorlar ya. Sinirleniyorum abi, yeter artık ya. Yeri geldi miydi eşitlik, adalet diyorsunuz ama kadınları soyup herkesin bakmasını istiyorsunuz. Bakın, değerli olan şeyler korunur. Biz korumak yerine affedersiniz ortalığa salıyoruz. Yani ne yaparsanız yapın. Artık nereye çekerseniz. Lütfen yorumlara saçma sapan şeyler de yazmayın. Çünkü kimse aşağılanmayı hak etmez abi. Devam ediyoruz. Bakalım Bodrum sahilinde seviştikten sonra ne yapacaklarmış? Hala sahilinde devam edeceğiz yani ölene kadar. Sitemleri bırak, oralarda gitme. Gitme, bırakma, kal dibimde diyor. Ya sitem falan etme ya, artık yaşadığımız her şeyi bırak. Ben sana belki bir şeyler yapmışımdır, belki senin canını acıtmışımdır. Belki bana karşı sitem ediyorsundur ama yeter. Yani onları bırak, orada gel. Başa dönelim. Sevemez seni benim gibi kimse. Madem öyle sen onu seviyordun abi. Niye ona acı çektirdin ve bu duruma getirdin ki seni bıraktı ve sana sitem ediyor. Yani ikisini bağdaştırmak çok doğru gelmiyor. Sevdiğin insana böyle şeyler yapamazsın. Yapamazsın yani. Sensiz ev bile değil evimde. Tabii öyle olur. Sen yapacağını yap her türlü. Ondan sonra sensiz ev değil bile evimde olsun. Bugüne değil kısmet derken bir şey uzatıyor. Onu görmenizi istiyorum. Ve o uzattığı şey belki birçoğunuz kullanıyordur ama insanı insanlıktan çıkaran şey. O yüzden ben karşıyım. O yüzden devam ediyoruz. Bir sonraki hayatımda geri girdik. Hangi hayat bu? Öyle bakıp yapma nispet diyor. Devam edelim. Arka plana odaklanın. Arka planda neler gösteriliyor, neler verilmeye çalışıyor. İyi, güzel, çok iyi bir masa. Hatta bana kalırsa bazı karanlık görüntüleri durdurun arkadaşlar. Kötü ortamların nasıl olabileceğini çok daha net bir şekilde görürsünüz. Neyse, devam edelim. Gelecek. Bir sonraki hayatında gelecek. Elveda, elveda. Evet, elveda derken ne yaptığını çok iyi görün arkadaşlar. Orada iki maalesef bir sonraki hayatımda geldi.
Ne demek istediğini bilmiyorum ama kafandakileri bana deme abi. Çünkü kafanda iyi bir şey yok. Onu kullandıktan sonra kafanda nasıl iyi bir şey olabilir ki? Devam edelim. <clears throat> Ve burada yine bir markaya, Gucci'ye geçiriyorlar. Gucci diyorlar ki giyin. Devam edelim. Yeni Gucci yeni desen arkadaşlar, herkese tavsiye ediyorum. Gucci giymeyen adam değildir ya. O kadar söylüyorum yani. Gucci giyeceksiniz. Yeter ya. Gucci sizi adam görmek istemiyorum. Devam edelim. Arka plandaki görüntülere dikkat. Neden hep onlar? Neden hep onlar var? Neden bize bunları göstermek için çabalıyorsunuz ve her 15 saniyede bir bunlar bizim gözümüzün önüne geliyor? Neden? Devam edelim. Yakmış onu öldürmüş. Başta söylemişti, hatırlıyorsunuzdur. Ve yaktın beni öldürdükten sonra gelen cümleye çok dikkat edin. Yakışıyor sana özgürlük. Yani onu yakıp bitiriyor. Onunlayken özgür değilmiş ama sonra özgür olmuş. Beyefendi nereden nereye topladı? Hani hem bana gel diyor hem de gittiğini yolda özgür oldun diyor. Yani tam çözemedim. Çok mantıksızlık var yine burada. Bu şavti kelimesi internetten bakın. Bir atıf bakın abi. Bakın ondan sonra cümleyi birleştirmeye çalışın. Yine mantıksız bir şey gelecek karşınıza ama demek istediğini birleştirerek anlatınca çok farklı noktalara çekiyor. Devam edelim. Tüm ruhumu söktüm. Düne geldik. Evet, devam edelim. Evet, fark ediyor. Eksik yerini fark etmiş. Ve sonra sen bir közsün, içip seni öksürsün. Yani burada saçma cümlelere yer vermiş. Ne demek istediğini anlamış değilim ama tabii ki bu ilk başta gösterdiği şeyleri içtikten sonraki kullanılabilecek saçma cümleler diye düşünüyorum. Devam edelim. Bir sonraki ömrüm gör beni lütfen diyor. Acaba burada kime atıfta bulunuyor? Bir sonraki ömrü kim? Bir sonraki ömründe ne olup bitiyor? Ya da bir sonraki ömrü kim ya? Ben hala bunu çözmüş değilim. Abi isyanın kime senin ya? Verilen onca güzel şey varken niçin sadece bu kötü şeyler ön planda? Bir sonraki ömrüm gör beni lütfen dedi ya. Bakalım sonra. İsterse elimden alınsın bütün süksem. Bütün her şeyimi elimden alınsın isterse. Gel benle yüksel. Bir sonraki hayatına çağrıda bulundu ve şu an birilerine gel gel diyor. Bakalım nereye götürecek? Dudakların iksir. Evet, sanki iki kişilik bir yere götürüyor. O nasıl mimikler? Evet, devam ediyoruz. Sen bir fidan olsan her yere seni diksem. Evet. Serpil filizlen. Başta toprak olmuştu. Şimdi bir fidan buldu, onu ekti. Güzel, serpillendiriyor ve filizlendiriyor da güzel. Ve bugüne değil diyor. Kısmet. Ve başa döndük. Bir sonraki hayatımda gel. Artık bir sonraki hayatı neyse beyefendinin.
Belki sende de var istek. İlk baştaki nakarata tekrar döndük arkadaşlar. Çok dikkatli bir şekilde izlediyseniz ve klibi dinlediyseniz nasıl farklı bir ortamda, nasıl alt bilinç oluşturulmaya çalışılmış ve insanlar dinledikleri bu 3 dakikada aslında hiçbir şey anlamamaları için bu klibi dinleyip izlediklerini ve arka planda alt bilinçlerine neleri yerleştirmesi gerektiklerini kliple birlikte çok iyi görüyoruz. Devam edelim. Geleceğim. Bir sonraki hayatımda geleceğim.
Elveda maalesef bir sonraki hayatımda gel.
Şuna dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. Klibin kapak resmine çok dikkat etmişsinizdir. Klibin kapak resmindeki görüntüye yakın neredeyse hiçbir görüntü geçmedi klibin içerisinden. Ve bu şarkı için bir klip çekildiğine bile inanmıyorum. Yok yani, klipsiz şarkı. Artık görüntülerden yapılmış bir klip ve bize klip olarak yutturulmaya çalışılıyor. Devam edelim. Son vuruşlar, son bitiyor, klip bitiyor, az kaldı. Evet, yine o mutlu anlarını gösteriyorlar. Mutlu ve barış. Barış istiyorlar. Devam ediyoruz. Ve klibimiz burada bitti. Ezhel ve Murda'nın Bir Sonraki Hayatımda Gel klibiyle ilgili eğer eksik anlattığım veya yanlış anlattığım şeyler olduğunu düşünüyorsanız lütfen yorum kısmından belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.